İdal, Anadolu'nun geleneklerine sıkı sıkıya bağlı, dindar bir ailenin en küçük kızıydı. Babası Kemal Bey, kasabanın en saygın ve en güçlü insanlarından biri olarak biliniyordu. Beş vakit namazını aksatmayan, Kur'an okuyan, çocuklarına İslam'ın güzelliklerini anlatan bir adamdı. Aile içinde disiplinli, adil ve sevgi dolu bir babaydı. Evde hakim olan bu dini atmosfer, İdal'in çocukluk yıllarında kendini güvende hissetmesine sebep olmuştu. Dış dünyanın kargaşasından uzak, huzurlu bir çocukluk yaşamıştı. Ama aynı zamanda sorgulama dürtüsünü hep bir köşede bırakmasına sebep olmuştu. Babasının ona verdiği dini eğitim, küçük yaşlarında hayatını şekillendiren bir yoldu. İdal, babasının isteği üzerine başını örtmüş, namaz kılmayı öğrenmişti. Annesi ona her zaman, "Hayatın boyunca Allah'a sığınırsan hiçbir korkun kalmaz" derdi. İdal küçüklüğünde bu sözleri içtenlikle kabul ederdi. Fakat yaş ilerledikçe kasabanın sınırlı dünyası ona dar gelmeye başladı. Küçük yaşlardan itibaren televizyonlarda gördüğü büyük şehirler, özgürce giyinen kadınlar, gece hayatı ve modern yaşam onun aklında giderek büyüyen bir merak uyandırdı. Genç kızın zihninde babasının ona öğrettiği değerlerle modern dünyanın cazibesi arasında bir çatışma başladı. Bu çatışma kalpten gelen sevgisine zarar mı veriyordu sürekli bunu düşünür olmuştu. İdal, ergenlik çağına geldiğinde içinde büyüttüğü bu iki farklı dünya arasındaki çatışma daha da belirginleşti. Kasabanın dar sınırları içinde yaşadığı hayat giderek sıkıcı ve sınırlayıcı gelmeye başlamıştı. Babası Kemal Bey'in dini öğütlerine saygı duyuyor, ona karşı çıkamıyordu. Ancak kalbinin derinliklerinde özgür bir yaşam arzusuyla doluydu. Dış dünya onun gözünde daha renkli, daha heyecan verici ve daha cazipti. Ancak ailede yetiştiği değerler ona bu dünyaya adım atmanın yanlış olacağını söylüyordu. Bir yandan içindeki merak ve hevesi de durduramıyordu. Lise yıllarının ortalarına doğru İdal'in bu ikilemi daha da büyüdü. Babasının gözünde her zaman iyi bir kız olarak kalmak istiyordu. Fakat kasabada ailesinin oluşturduğu bu sınırların dışına çıkmak için de yoğun bir arzu duyuyordu. En yakın arkadaşı Zeynep bu arzuya biraz da olsa cevap verebilecek bir kapı araladı. Zeynep'in ailesi daha özgürdü. Kızları üzerinde dini baskıları yoktu. İdal, Zeynep'in bu rahat yaşam tarzına her zaman hayranlık duymuştu. Onunla vakit geçirdikçe içindeki modern yaşam özlemi ve merakı daha da büyüdü.
Bir gün Zeynep İdal'i şehirdeki arkadaş grubuyla tanıştırdı. Bu grup, İdal'in televizyonlarda gördüğü modern hayat yaşıyordu. Özgürce giyinip eğlenen, şehir hayatının tadını çıkaran, kısaca kendi hayatlarını yaşayan gençlerdi. İlk başta bu dünyaya yabancı ve ürkek olan İdal, zamanla bu arkadaş grubunun bir parçası haline geldi. Partilere gitmeye başladı. Kasabada tanımadığı bir özgürlük hissiyle tanıştı. Başlangıçta sadece eğlenmek ve farklı bir yaşam tarzını denemek için çıktığı bir yolculuk. Zamanla onun kimliğinin bir parçası oldu. Her parti sonrasında eve döndüğünde babasının huzur dolu yüzüne bakmakta zorlanıyordu. Ailesi, İdal'in Zeynep'le birlikte vakit geçirmesini masum bir arkadaşlık olarak görüyordu. Oysa İdal, bu arkadaşlığın onu adım adım bambaşka bir dünyaya çektiğinin farkındaydı. Geceleri eve döndüğünde hissettiği suçluluk duygusu zamanla derinleşti. Sadece ailesiyle ilgili de değildi. Benliği bambaşka bir hal almıştı. Ancak bu hislerine rağmen modern hayatın cazibesi onu her defasında bir adım daha ileri itiyordu. Kendini durduramıyordu. Adeta büyülenmiş gibiydi. Lise bittikten sonra İdal üniversiteyi kazandı ve büyük bir şehre taşındı. Şehir ona arzuladığı özgürlüğü ve heyecanı vaat ediyordu. Artık ailesinin kontrolünden uzakta dilediği gibi bir yaşam sürebilecekti. İlk başlarda bu düşünce ona büyük bir rahatlama getirdi. Yeni arkadaşlar edindi. Kendini tamamen özgür hissediyordu. Geceleri dışarı çıkıyor, partilere katılıyor, modern yaşamın her türlü imkanını deniyordu. Artık ne namaz kılıyor ne de dini vecibelerine sadık kalıyordu. Şehir hayatı onun için baş döndürücü bir özgürlük sunuyordu. Hatta bu zamana kadar yaşadığı hayata küçük de olsa irite olmuştu. Ancak bu yeni hayat tarzının getirdiği özgürlük, İdal'in içinde bir boşluk yaratmaya başladı. Her gece dışarıda eğlendiği, sınır tanımadığı bu hayat zamanla ona anlamsız gelmeye başladı. İçinde bir eksiklik vardı. Kalbindeki doluluk yerini hiçliğe bırakmış gibiydi. Sabahları uyandığında kendisini tatmin olmuş hissetmiyordu. Hayatını yönlendirecek bir amaç ya da anlam bulamıyordu. Modern hayatın sunduğu geçici hazlar onun ruhundaki derin boşluğu dolduramıyordu. Bir gün İdal hayatının dönüm noktasını yaşayacak bir olayla karşılaştı. Zeynep ve diğer arkadaşlarıyla gittikleri bir partide fazla alkol almıştı.
Gecenin ilerleyen saatlerinde kontrolünü kaybetti. Sabah uyandığında yanında hiç tanımadığı biri vardı ve ne olduğunu hatırlamıyordu. Aklındaki sesleri susmak bilmiyordu. Böyle biri değildi. Kendini basitleştirmişti gözünde. Bu olay İdal'in hayatında bir kırılma noktası oldu. Yaşadığı şok hayatını sorgulamasına yol açtı. O an kendini derin bir pişmanlık ve suçluluk duygusuyla baş başa buldu. İdal o geceden sonra hayatında bir şeylerin ters gittiğini anladı. Artık daha fazla bu şekilde devam edemeyeceğini biliyordu. Modern dünyanın ona sunduğu özgürlüğün aslında bir yanılsama olduğunu fark etmeye başladı. Yaşadığı derin pişmanlık ve utanç onun için bir uyanış oldu. İçindeki huzursuzluk gün geçtikçe büyüyordu. Artık ne eğlenceden ne de arkadaşlarından keyif alıyordu. Her şey anlamını yitirmişti. İdal hayatında eksik olan şeyin ne olduğunu anlamaya çalışırken içinde bulunduğu boşluğun giderek büyüdüğünü fark etti. Bir sabah yalnız başına yürürken kendini bir caminin önünde buldu. Uzun süredir bir camiye girmemişti. İçeri girip bir köşeye oturduğunda içini kaplayan huzur ve sükunet hissi ona yabancı gelmedi. Bu his çocukluğunda babasıyla birlikte namaz kıldığı günleri hatırlattı. O an içindeki eksikliğin ne olduğunu anladı. Allah'tan uzaklaşmış, inancını ve manevi bağlarını koparmıştı. Gözlerinden süzülen yaşlarla içten bir tövbe etmeye başladı. Yaptığı hataları bir bir düşündü ve affedilmeyi diledi. Kalbi yıllar sonra ilk kez huzur bulmuştu. İdal camiden çıktıktan sonra hayatında radikal bir değişiklik yapması gerektiğini anladı. Modern dünyanın ona sunduğu sahte mutluluklar ve geçici hazlar artık ona çekici gelmiyordu. Gerçek huzuru bulmak için geçmişini geride bırakmaya ve yeniden başlamaya karar verdi. İlk adım olarak ailesine dönmeye ve onlarla yüzleşmeye karar verdi. Bu, İdal için büyük bir cesaret gerektiriyordu. Babasının karşısına çıkmak, ona yaşadığı hayatı ve yaptığı hataları anlatmak kolay değildi. Bir gün derin bir nefes alarak babasının kapısını çaldı. Kemal Bey kapıyı açtığında karşısında yıllardır görmediği kızını buldu. Gözleri dolmuştu. Fakat İdal'a karşı bir öfke göstermedi. İdal, gözyaşları içinde babasına her şeyi anlattı. Şehirde yaşadığı hayatı, yaptığı hataları ve hissettiği pişmanlığı. Babası kızının itiraflarını sessizce dinledi. Ardından ona sarılarak, "Kızım, insan hata yapar ama önemli olan tövbe edip doğru yola dönmektir. Allah affedicidir. Sen de kendini affetmelisin" dedi.
İdal, babasının bu sözleriyle derin bir huzur buldu. Artık geçmişteki hatalarına dönmeyeceğine dair kendine söz verdi. Babasının rehberliğinde yeniden inancına sarıldı. Namaza başladı. Kur'an okumaya yeniden başladı ve içsel huzurunu bulmak için büyük bir manevi yolculuğa çıktı. Geçmişte yaşadığı zorluklar onu olgunlaştırmış ve daha güçlü bir insan yapmıştı. Yıllar sonra İdal, modern dünyanın cazibesine kapılmadan dini değerlerine bağlı kalarak güçlü bir birey olmayı başardı. Günah bataklığından çıkıp içsel bir arınma süreciyle yeniden doğdu. Bu hikaye İdal'in sadece dini değil, aynı zamanda içsel bir yolculuğuydu. Modern dünyanın cazibesine kapılan ancak sonunda öz benliğine dönmeyi başaran genç bir kadının hikayesi. Hatalarını kabul etmek, onları düzeltmek ve yeniden ayağa kalkmak. İşte gerçek kurtuluş buydu. Tüm genç kardeşlerimize örnek olması duasıyla.